Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün yanımda Yusuf ve Mustafa var. Kameraman göster kendini.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü video konumuz güvercinlerimi tanıtacağım. Yeni aldım Mustafa'nın sayesinde. Hadi arkadaşlar güvercinleri göstermeye geçelim. Yusuf da ilk kez görecek bu arada. Hiç görmedi.
Oğlum benim elimde de kalmadı.
Kuşlar kasadan bir kümes yaptık onlara. Geliştireceğim kümesi. Görüyorsunuz cinsleri dönek. Şimdi erkeği göstereyim size ilk. Gençler bunun iki gözü farklı renk. Şu gözü şöyle bir renk. Diğer gözünü göster. Diğer gözü bu renk. Bunu içine koyayım. Ötüyor görmüş olduğunuz üzere. Bu da dişisi. Görüyorsunuz.
Ayağında yüzüğü var.
Bunun iki gözü de aynı. Ayağında markası var görüyorsunuz. Ah. Yerinde durmuyorlar. Şimdi gençler ee, biz ikisini de salalım. Ben kuşa yeni başladığım için tam tutamıyorum.
Korkuyor arkadaşlar biraz.
Evet. Böyle içine atıyorum. Kanatları kırpık bu arada. Erkeği zaten çıkıyor. Ayak şeyini göster. Kanatları kırpık. Yavrusunu alıp uçuracağız gençler. Bunları uçurmuyoruz. Görüyorsunuz. Damızlık gençler.
Evet.
E, Mustafa da bana arkadan bilgilendiriyor damızlıkla falan.
Evet.
Göster kuşları.
Arkadaşlar gördüğünüz olduğu sürece orada da dönek uçuruyorlar.
Evet.
Evet. Fazla görünmemiş olabilir ama uçuruyorlar.
Mustafa'nın da bir sürü kuşları var.
Evet. Bir gün onları da çekeriz.
Evet.
Evet, döneklerimiz burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu erkek, bu da dişidir. Evet. Sahibi Süleyman.
Yuvaya alışmışlar, yuvaya gidiyorlar.
Evet.
Yuvaya girdi biri.
Evet. Dişi de onun peşinden gidiyor arkadaşlar. Yuvalarını çok şey yapmışlar. Arkadaşlar yumurtlamaları yakın. Evet.
Yumurtlayınca da video çekeriz.
Cücüğü çıkınca da çekeriz.
Göster Mustafa. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ee, Yusuf gel yanıma. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Mustafa sen de bir şey de kapatalım.
Evet. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.